Çin yönetiminin 2017 yılından bu yana Doğu Türkistan'daki 3 milyondan fazla Uygur Türk'ü ve diğer etnik gruplara yönelik baskı ve asimilasyon aracı olan toplama kampları zulmü devam ediyor. Baskı ve zulüm mekanizmasının son halkası ise toplama kampları içindeki fabrikalarda ve Doğu Türkistan'daki diğer fabrikalarda Çin'in Uygur Türklerini ucuz iş gücü olarak kullanması oldu. Uluslararası hukuk bağlamında suç niteliği taşıyan bu duruma karşı Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere bazı ülkeler Çin'den gelen pamuk ve diğer tekstil ürünlerini boykot etme çağrısında bulunuyor. Çin'deki bir bilgisayar donanım montaj fabrikasından ayrılarak Doğu Türkistan'daki bir tekstil fabrikasında çalışmaya başlayan 35 yaşındaki Çinli bir işçinin iddiasına göre Uygur işçiler Çinli işçilerden iki kat daha düşük ücretle çalışmaya zorlanıyor. Çin hükümeti daha önce Uygurların fabrikalarda zorunlu bir şekilde ucuz iş gücü olarak çalıştırıldığını reddetse de Çin işletmelerinin Uygur işçilere karşı ayrımcılık yaptıklarını ve Çinli işçilerden iki kat daha düşük ücretle çalışmaya zorlandıklarını reddetmiyor. Çünkü Çin hala mevcut olan işe alım ilanları, Çinli işçilerin bu konuda verdiği bilgiler ve propagandaları Uygur Türklerinin karşılaştığı haksızlıkları doğruluyor. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve üretim merkezi Çin, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle son 28 yılın en kötü ekonomik performansını ortaya koyuyor. Çin'de bugün açıklanan verilere göre ülkede gayri safi yurt içi hasıla ilk çeyrekte yıllık %6,8 geriledi. Söz konusu oran Çin hükümetinin 1992'den bu yana yayınladığı resmi büyüme rakamları arasında en kötü performansa işaret etti. Ülke ekonomisi ilk çeyrekte geçen yılın son çeyreğine kıyasla da %9,8 daraldı. Virüsün ilk merkezi olan hastalığın seyri ve alınan önlemlerin etkisi açısından baz alınan ülke konumuna gelen Çin'de koronavirüs salgınının yayılımının düşürülmesi amacıyla fabrikalar kapatılmış, seyahat ve sokağa çıkma yasakları getirilmişti. Tüm bunlar tedarik zincirinin merkezi konumundaki Çin'den başlayıp tüm dünyada etkisini gösteren hem arz hem de talep kaynaklı küresel bir krizin başlangıcı olmuştu. ABD Başkanı Donald Trump yeni tip koronavirüsü COVID-19 salgınında en çok ölümün olduğu ülkenin ABD değil Çin olduğunu belirterek virüsün Wuhan'daki bir laboratuvardan çıktığı yönündeki iddiaları da mantıklı bulduğunu söyledi. Covid-19'un ilk kez görüldüğü Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kenti idaresi virüse ilişkin ölü sayılarını dün revize etmişti. Covid-19 salgınından dolayı ölenlerin sayısını kasti olarak az gösterdiği iddia edilen Çin, virüsün çıkış yeri Wuhan'da ölü sayısının arttığını duyurdu.
Xinhua Ajansı'nın haberine göre Wuhan'da Covid-19 kaynaklı daha önce 2579 olarak açıklanan hayatını kaybedenlere 1290 kişi daha eklenerek yaşamını yitirenlerin sayısının 3869 olarak revize edildiği açıklandı. Böylece Çin'in resmi verilerine göre ülke genelindeki Covid-19 ölümlerinin sayısı 4632'yi buldu. Fransız basınına konuşan Nobel ödüllü virolog Profesör Luc Montagnier, Covid-19'a neden olan SARS-CoV-2 virüsünde AIDS'e yol açan virüsten parçalar olduğunu iddia etti. Montagnier, virüsün bu nedenle ancak laboratuvarda üretilmiş olabileceğini öne sürdü. AIDS'e neden olan HIV virüsünün keşfi dolayısıyla 2008'de Nobel Tıp Ödülü alan araştırmacı, araştırmalarımızda bu virüsün değiştirildiği sonuçlarına vardık. Yarasadan gelen klasik bir virüs modeli var. Bu modelin üzerine VIH kesitleri eklenmiş şeklinde konuştu. Montagnier, kimin bu değişikliği yaptığını bilmediğini ama Wuhan'daki laboratuvarlarda üretilmiş olabileceğini söyledi. Öte yandan ABD'de yeni tip koronavirüsün asıl kaynağının Çin'in Wuhan şehrindeki bir laboratuvar olabileceğine dair inanç giderek artıyor. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ve Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'un telefonda görüşme yaparak ABD ve Rusya arasındaki silahsızlanma müzakerelerini ele aldıkları belirtildi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus, Pompeo ve Lavrov'un görüşmesine ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Pompeo'nun nükleer silahsızlanma müzakerelerine Çin'in de katılması gerektiğine vurgu yaptığı belirtilen açıklamada Bakan Pompeo'nun ileride yapılacak silahsızlanma müzakereleri Başkan Donald Trump'ın vizyonu doğrultusunda Rusya ve Çin'in de katıldığı üçlü şekilde yapılmalıdır ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca ABD ve Rusya arasındaki ikili stratejik güvenlik diyaloğu kapsamında Covid-19 salgınının Rusya'da tutuklu bulunan ABD vatandaşlarının ve bölgesel meselelerin görüşüldüğü belirtildi.